Global Vision'a hoş geldiniz. Daha önce tanışmamıştık. Ben Liberty. Bu kanalın videolarını ben sunuyorum. Benim amacım, her hafta farklı konular ele alan bu kanalda sizlere keyifli, öğretici bilgiler vermek. Haydi birlikte yeni ufuklara doğru yelken açalım. Borsa, yatırımcıların şirketlere ait hisse senetlerini alıp satabildiği bir pazardır. Bir hisse senedi satın aldığınızda, aslında şirketin küçük bir parçasını satın almış olursunuz. Şirket iyi performans gösterirse, hisse senedinizin değeri artar. Şirket kötü performans gösterirse, hisse senedinizin değeri düşer. Borsada işlem görebilecek birçok farklı yatırım aracı bulunmaktadır. En yaygın yatırım araçlarından bazıları şunlardır. Hisse senetleri, hisse senetleri bir şirketin sahiplik paylarıdır. Bir hisse senedi aldığınızda, şirketin bir parçası haline gelirsiniz. Tahviller, tahviller bir şirkete veya devlete yaptığınız borçlardır. Bir tahvil satın aldığınızda, şirkete veya devlete para ödünç verir ve belirli bir süre boyunca faizle geri ödenmesini kabul edersiniz. Yatırım fonları, yatırım fonları, profesyonel bir yönetici tarafından yönetilen hisse senetleri veya tahviller sepetidir. Yatırım fonları, tek bir yatırımla çeşitli şirketlere veya tahvillere yatırım yapmanıza olanak sağlar. Borsa yatırım fonları, E T F'ler E T F'ler, yatırım fonlarına benzerdir, ancak borsada hisse senetleri gibi işlem görürler. Bu, yatırımlarınızı hızlı bir şekilde alıp satmak isteyen yatırımcılar için bir avantaj sağlar. Risk ve ödül. Borsaya yatırım yapmak, zaman içinde servetinizi artırmanın harika bir yol olabilir. Ancak, yatırım yapmanın her zaman bir miktar risk içerdiğini unutmamak önemlidir. Yatırımlarınızın değeri yükselebilir veya düşebilir ve para kaybedebilirsiniz. Alabileceğiniz risk miktarı, bireysel mali durumunuza ve hedeflerinize dayanmalıdır. Emeklilik için birikim yapıyorsanız, daha fazla risk almaya istekli olabilirsiniz, çünkü kayıplardan kurtulmak için daha uzun bir süre sahipsiniz. Ev için peşinat gibi kısa vadeli bir hedef için birikim yapıyorsanız, daha az risk almak isteyebilirsiniz. Nasıl yatırım yapılır? Borsada yatırım yapmanın birçok farklı yolu vardır. Bir aracı kurum hesabı açabilir ve hisse senetleri ve diğer yatırım araçlarını kendiniz alıp satabilirsiniz. Ayrıca bireysel ihtiyaçlarınıza uygun doğru yatırımları seçmenize yardımcı olabilecek bir finansal danışmanla çalışabilirsiniz. Yatırımlara yeni başlıyorsanız, araştırma yapmaya başlamak iyi bir fikirdir. Kitaplar, web siteleri ve finansal danışmanlar dahil olmak üzere yatırımlar hakkında bilgi edinmenize yardımcı olacak birçok kaynak bulunmaktadır. Borsada yatırım yapmak, zaman içinde servetinizi artırmanın harika bir yol olabilir. Ancak yatırım yapmanın her zaman bir miktar risk içerdiğini unutmamak önemlidir. Yatırımlarınızın değeri yükselebilir veya düşebilir ve para kaybedebilirsiniz. Alabileceğiniz risk miktarı, bireysel mali durumunuza ve hedeflerinize dayanmalıdır. Emeklilik için birikim yapıyorsanız, daha fazla risk almaya istekli olabilirsiniz, çünkü kayıplardan kurtulmak için daha uzun bir süre sahipsiniz. Ev için peşinat gibi kısa vadeli bir hedef için birikim yapıyorsanız, daha az risk almak isteyebilirsiniz.
Yatırımlara yeni başlıyorsanız, araştırma yapmaya başlamak iyi bir fikirdir. Kitaplar, web siteleri ve finansal danışmanlar dahil olmak üzere yatırımlar hakkında bilgi edinmenize yardımcı olacak birçok kaynak bulunmaktadır. Umarım bu video içeriği yardımcı olmuştur. Sorularınız varsa lütfen aşağıya bir yorum bırakın. Umarım bu video içeriği yardımcı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya bir yorum bırakın. Abone olmayı da unutmayın.